Kızan ne demek?
Çocuk demek.
Farımak ne demek biliyor musun?
Parmak. Sıcaklamak.
Heh, aferin. Kopil ne demek?
Kopil. Adam demek, çocuk demek. <laughs> Yakıcı.
Güzel güzel. Sonra tevekkel.
Teveke. Yani böyle kalkamaz bir yerden üşengeç gibi.
Ha, boş konuşan.
Hı.
Aferin vallahi güzel biliyorsun ha. Kapçık ağızlı.
Boş konuşuyorsun.
Devirsi gün ne demek?
Çok eski günler.
Ha bak biliyor vallahi kızan. Helal olsun. Çok sağ olasın abicim. Teşekkürler. Bundan soruyoruz.
Ne yapıyorsun be ya?
Heh, tam adamı. Abi mısmıl ne demek?
Mısmılla iyi bir şey demek be ya.
Abi, ne yaptırırsın?
Ne yaptırıyorsun? Ne iş yapıyorsun demek.
Yani ne yapıyorsun anlamına geliyor.
Evet.
Abi kapçık ağızlı.
O kızanlara derler be ya.
Boş konuşan gibi.
Boş konuşan gibi.
He, şey, aydamak ne demek abi?
Vallahi biliyorum da şimdi ona bir şey diyemeyeceğim.
Araba sürmek anlamına geliyor.
Arabası.
Memleket neresi?
Kırklareli.
Kırklareli. Abi mısmıl ne demek?
Mısmıl ne demek bilmiyorum. <laughs> Neymiş o mısmıl ne demek?
Abi kapçık ağızlı ne demek abi?
<laughs> Bu kadar bilgim yok benim. <laughs> Tabii.
Kopil ne demek abi?
Çocuğa işte ufak çocuğa kopil demek.
Abi piyiz ne demek?
Pis şey. Çekme işi yani.
İçki demek. Abi tırışka.
Tırışka yani işte.
İşe yaramaz anlamına geliyor.
<laughs>
Aydamak ne demek abi?
Haydamak <laughs> yani. Ne bileyim şimdi ona da nasıl diyeyim yani.
Araba sürmek anlamına geliyor abi.
Ee, e,
Abi son olarak pale.
Öyle. O da aynı şeye geçti. Çocuk.
Küçük çocuk anlamına.
Küçük.
Sağ ol abim, teşekkürler. Trakya şivelerinden soralım abi sana.
Buyur abi.
Memleket neresi?
Tokat.
Tokat. Trakya şivelerinden soruyoruz biliyor musun? Kopil ne demek?
Kopil mi? Vallahi bilmiyorum ki abi.
Tırışka ne demek?
Vallahi acayip acayip soru.
Neyse be abi dur sonra. <laughs> Acayip acayip.
Yok abi ya.
Ya değiliz. Ben Trakyalıyım.
Ha Trakyalım tamam, hemen yapıştıralım size soruları. Tamam, ne yaptırırsın? Ne demek?
Ne yaptırırsın? Ne yapıyorsun demek değil mi abi?
Aynen doğrudur. Aydamak.
Hayvanları sürmek abi.
Hayvanları
Ha, sürmek anlamına geliyor. Farımak ne demek?
farları farımak.
Farımak, farımak.
Farımak.
Yok abi, onu bilmiyoruz ya.
O yok.
Bızıklamak ne demek?
Bızıklamak bir şeyle oynamak.
<laughs> Kurcalamak.
Kurcalamak.
Kurcalamak bir şeyle oynamak.
Tırışka.
Tırışka.
Ekşi miydi abi?
Tatlı.
Tırışka falan.
Tırışka. Yok abi o da yok.
İşe yaramaz anlamına geliyor. Peace ne demek?
Pis. Pis.
Ha, Trakyalı olarak bunu bilmezsen döverler bak.
Pis. Bira.
İçki.
İçki tamam abi. Bira ile içki aynı değil mi?
Tevekkel ne demek son olarak onu sorayım.
Tevekkel saf.
Abi mısmıl ne demek?
Mısmıl. Uyuşuk.
Düzgün anlamına geliyor. Düzgün, temiz anlamına geliyor.
Allah Allah. Ha, olabilir.
Kapçık ağızlı.
Yani çok konuşan kapçık ağızlı.
Doğrudur. Aydamak ne demek abi?
Sürmek, gütmek.
Aynen doğrudur. Farımak.
Farımak, farımak neydi be? Ah, unuttum şimdi aklıma gelmiyor. Ha?
Çok farıdım bugün falan.
Vallahi aklıma gelmiyor.
Terlemek anlamına geliyor abi.
Ha, terlemek doğru.
Kopil ne demek?
Kızan işte çocuk.
Bıldır.
Bıldır neymiş o be?
Bıldır yapmıştım falan derler.
Aa, onu daha önce hiç duymadım.
O geçen sene, geçen yaz anlamına geliyor. Tırışka.
Boş iş yani.
Devirsi gün.
O bir önceki gün mü?
Devirsi gün anlamına geliyor aynen. Pale.
Çocuk kızan o da. Ama şeye de diyorlar, köpek yavrularına da diyorlar.
Son olarak ha, onlara da diyorlar.
Evet.
Son olarak peas ne demek abi?
İçmek yani rica
İçki demek. Teşekkürler abi. Çok sağ olun.
Ne?
Mısmıl.
Mısmıl. Bilmiyorum abi onu.
Naptırıysın ne demek?
Ne?
Naptırıysın.
Ne yaptırırsın?
Ne yaptırıyorsun?
Ne yaptın demek.
Ha, ne yapıyorsun demek doğru. Kapçık ağzı.
Kapçık ağızlı şey demek abi. Hani ağzın çok bulaşık demek.
Ha, boş konuşan.
Aynen.
Aydamak ne demek?
Aylamak ay diyorsun abi. <laughs> Beygirleri ay diyorsun ya.
Ha, sürmek anlamına geliyor aynen.
Bazen aynen.
Farımak.
Farımak terledin demek abi.
Aynen doğru bak biliyorsun valla. Kopil ne demek?
Çok küçük kızanlara diyorlar abi.
Kopil çocuk demek abi. Kızanlara deniliyor.
Bıldır.
Bıldır şeylere deniliyor abi. Ufak şeyler oluyor ya.
Yok o geçen sene geçen yaz anlamına geliyor.
He.
Tırışka ne demek?
Tırışka. <laughs> Çok güzel sorular soruyorsun dayı sen bana.
O düşündüğünden değil ama.
<laughs> Allah Allah. Bilmiyorum abi onu o zaman.
Tırışka boş, işe yaramaz anlamına geliyor.
He.
Pale ne demek?
Pale. Bilmiyorum onu da abi.
Tevekkel ne demek?
Tevekkel.
Tevekkel. Onu da bilmiyorum abi.
Bak son olarak bileceğiniz bir yerden soruyorum.
Bana kolay sorular sor dayı.
Peas ne demek?
Pis içki abi, her zaman içeriz onu.
Oo.
Hocam teşekkürler. Çok sağ olun Trakya TV.
Sağ olsun dayı.
Çok sağ olun.
Abi Erzurum şivesi olsaydı ben bilirdim.
Yani.
PSG dayı biz.
Ama şimdi Trakya. Yok ben de.